Son bölümde gördüğünüz gibi Orhan onun olmayan çocuğa bile sahip çıkıyor. Sırf babası daha fazla ona kaypaksın demesin diye uğraşıyor. Ama Ferit Korhan bu işin peşini bırakmayacak. O çocuk benim babamdan değil diye açığa çıkaracak. Sonrasında Orhan ise oğluna rakip olacak ve açığını arayacak. Suna ise her ne kadar saklasa da Seyran'dan gerçekleri kaçıramayacak. Riskli bir gebelikle birlikte Seyran'ın hayati tehlikesi olabilir iddiası geldi. Hem gebe kalamıyor dediler hem de belki hamile kalacak ama ölüm riski olacak diyorlar. Ferit zaten abisinin hayaliyle birlikte biraz kafalarda dengesizlik yaşamaya başladı. Seyran'ın da gebelik riskini öğrenince iyice depresyona girecek diye haberleri aldık. Abide'nin annesi durumuna ise ilk başta inanmasa da sonra bütün olanları doldura doldura oğluna anlatacak ve Abidin annesinin gazına gelip Korhanlardan intikam almaya çalışacak. Günün sonunda Korhanlardan yalıyı alacak iddiaları.